Bizim işimizin olmazsa olmazı öğretmendir. Hani bizim sloganlarda da kullandığımız bir şey, işte biz diyoruz ki bir okul öğretmeni kadar okuldur. Ben bunu tersine çevirdim. Ben diyorum ki liyakat ve ehliyet. Yani iyi insan olmadan iyi doktor, iyi hakim, iyi savcı olunamayacağı gibi iyi öğretmen zinhar hiç olunamaz. Önce iyi insan olması gerekiyor ki öğrenciye rol model olsun, öğrenciyi sevsin, öğrenci ona baktığında içi açılsın, mutlu olsun. Önce iyi insan olması gerekiyor. Müracaat eden öğretmenlerimiz de ya da bizim tanıdığımız, bildiğimiz ki zaten öğretmen kadrosunu oluştururken çoğunlukla, yani eğer bizim kadar bu işin içerisinde çalışmışsanız tanıdığınız bir yerlerde birileri mutlaka oluyor ve o insanları arıyorsunuz. Mülakat yapıyoruz. Arkasından dersini dinliyoruz ve baktık, soruşturduk. O anlamda, mesleki anlamda iyi bir öğretmen ama iyi bir insan, hepsinden önemlisi. Alıyoruz öğretmeni. Özetle diyorum ki okul eşittir öğretmen.